Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya'dan gelen neresiymiş? Antalya'nın Muratpaşa ilçesi. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinden gelen bir adet görmüş olduğunuz gibi Blackdecker şarzlı süpürge vardı. Pilleri bitmiş, fazla dayanmıyormuştu. Bunu gönderdiler sağ olsunlar bize Antalya'dan. Kim göndermiş? Erdal abi göndermiş. Erdal abiye teşekkür ediyoruz. Zaten videonun başında fotoğraf olarak sizlerle paylaştım. Bayağı bir darmadağın oldu makine. Çünkü yani o kadar bataryayı içine gömmüşler ki yani bir bataryayı çıkartmak için makineyi komple dağıtmak gerekiyordu. O da dağıttık ve şu anda da topladık. Şu anda da şarj alıyor. Şunu hemen çekelim. Şimdi bazı makineler olduğu gibi bunda da bastığı zaman şarjda çalışmıyor arkadaşlar. Şarjdan çektiğimiz zaman şu şekilde ve basıyoruz. İşte birinci kademesi, bu da ikinci kademesi. Evet, iki kademeden oluşuyor süpürgemiz. İki kademeden oluşuyor. Şarjını dolduracağız. Şarjını dolduracağız. Allah izin verirse yarın da kendisine kargo yapacağız. Anlaşmalı kargomuz vardı arkadaşlar. Türkiye'nin neresi olursa olsun şu süpürge bana şöyle söyleyeyim, şu kutuyla, kendi orijinal kutusuyla beraber çok hani uygun anlaşmamız olduğu için fazla bir kargo ücreti ödemiyorsunuz arkadaşlar. Git gel aşağı yukarı 100 lira, bilemediniz 120 civarında bir kargo tutuyor. Evet, hayırlı olsun diyoruz kendisine. Teşekkür ediyoruz. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Mesela şu bataryamız gelmişti. Bu da Xiaomi'nin de. Bunun pillerini değiştik. Ama tabii ki şimdi bu tür bataryaların bazılarında EPROM olayı var arkadaşlar. Mesela şeyde de var. Dyson'da da var. Dyson'da da var. Mecburen pil değişimi yapıldıktan sonra kart değişimi de yapmak zorunda kalıyoruz. Tabii bu da biraz ister istemez maliyeti arttırıyor ve aklınızda bulunsun, Xiaomi bu şekilde bataryası olan bir süpürge almayı düşünüyorsanız şu batarya 3000 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece şu bataryanın pil değişimi ve kart değişimi 3000 TL'ye mal oluyor. Evet, hepinize teşekkür ediyorum.